Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi de Sarı lacivertlilerle ilgili öne çıkan gazete başlıklarını inceleyeceğiz. Fanatik'le başlıyoruz. Mourinho rüzgarı başlığı atılmış Fanatik'te. Fenerbahçe'nin yeni teknik patronu Jose Mourinho İstanbul'u adeta salladı. Pazar günü geldi, 35 bin taraftarın önünde muhteşem bir törenle imzayı attı. Yeni evi olan Samandıra'yı gezdi. Dünyaca ünlü teknik adamın İstanbul'da attığı her adım sadece Türk medyası tarafından değil, dünya basınınca da yakından takip edildi. Mourinho zorlu sezon öncesi son kez kısa bir tatile çıktı. Mo'ya Avrupa bonusu üst başlığı atılmış. Fenerbahçe'nin Mourinho ile yaptığı sözleşmede net maaşın yanı sıra bonus maddesi de var. Portekizli Avrupa'dan kupa getirirse 10 milyon avro ekstra bonus alacak demiş Fotomaç. Ligi Galatasaray'ın ardından ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe yeni sezonun ilk hamlesini Jose Mourinho ile yapmış. Portekizli teknik adamla 2 yıllık sözleşme imzalanmıştı. Jose için düzenlenen imza töreninde birçok konuya açıklık getirilirken sözleşmede özel maddeler olduğu da vurgulanmıştı. O maddelerden biri de Avrupa'da şampiyonluk. Fenerbahçe 2 yıllık Jose Mourinho döneminde Şampiyonlar Ligi'ni ya da Avrupa Ligi'ni kazanırsa Portekizli teknik adama 10 milyon avro bonus ödeyecek. Konferans Ligi'nin kazanılması halinde ise bu miktar biraz daha düşecek. Avrupa'nın 3 turnuvasında tek kupa kaldıran teknik adam olan Portekizli Jose Mourinho, 2 yıllık süreçte Fenerbahçe'den yardımcıları ile birlikte 40 milyon avro maaş alacak demiş Fotomaç. Ve hemen alt başlıkta bir transfer haberi var. İlk bomba İlkay başlığı atılmış. Kadrosuna 5 önemli dünya yıldızı katmak isteyen Fenerbahçe'nin ilk hamlesi İlkay Gündoğan olacak. Özellikle Başkan Ali Koç Galatasaraylılığı ile bilinen tecrübeli orta sahayı çok istiyor. Mourinho'dan da onay çıktı demiş Fotomaç. Hemen alt başlığa geçiyoruz. Szymański'nin açıklamaları var. Jose ile çok iyi işler yapacağız manşetini atmış Fotomaç. Szymański, Jose'nin Fenerbahçe'ye geleceğini beklemiyordum. Beraber çok iyi işler yapacağımızı düşünüyorum. Böyle bir insanın gelmesinden sonra Fenerbahçe'de kalırsam hiçbir şey kaybetmem açıklamasını yaptı.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe Lewandowski için ilk teması kurdu. Sarı lacivertliler Mourinho adımıyla transfer piyasasında da ses getirecek hamleler yapacağının sinyallerini verdi. Gündeme gelen yıldızlardan biri tüm taraftarların hayallerini süsleyecek bir oyuncu oldu: Robert Lewandowski. Polonyalı golcü Barcelona'dan ayrılmayı planlıyordu. Ancak iyi anlaşamadığı teknik adam Xavi'nin ayrılması ve yerine Bayern Münih'ten eski hocası Hansi Flick'in gelmesi sonrası bu kararını değiştirdiği kaydedilmişti. Fenerbahçe'nin her şeye rağmen Lewandowski'nin durumunu öğrenmek ve rüya transferi mümkün kılmak için tüm imkanları seferber ettiği öne sürüldü.
Bu yolda ilk adımın atılarak Barcelona ilk temasın kurulduğu iddia edildi. Sarı lacivertlilerin bu transferde hızlı hareket edip olumsuz bir yanıt gelmesi halinde hemen farklı bir adaya yönelmek istediği belirtildi. Lewandowski, geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe iddialarının sorulması üzerine "Benimle iletişime geçilmedi, bu konuda hiçbir şey bilmiyorum" açıklamasını yaptı. Lewa'nın Barcelona'da kalacağına yönelik bir cümle kurmaması dikkat çekti. Öte yandan Sarı lacivertliler, gündeme gelen yüksek kalibreli isimleri Benzema, Lukaku ve Dybala'yı hemen yalanlamasına rağmen Polonyalı süper golcüyle ilgili haberler sonrası sessiz kaldı. İspanyol basınına göre Lewandowski, Hansi Flick sonrası kesin olarak takımdan ayrılmak ve Mourinho ile çalışmak istiyor. Bu sezon Barcelona ile 49 maça çıkan Robert Lewandowski, söz konusu müsabakalarda 26 gol ve 9 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'den iki isme 3 yıllık sözleşme. Fenerbahçe, dış transfer olduğu kadar iç transferde de hareketli günler geçiriyor. Sarı lacivertliler sözleşmeleri gelecek yıl bitecek olan İrfan Can Kahveci ve Bright Osayi ile yeni kontrat için görüşmelerine devam ediyor. Fenerbahçe iki oyuncunun da mukavelesini üçer yıl uzatmayı planlıyor. Sarı lacivertli yönetim böylece iki isme de gelecek tekliflere karşı elini güçlendirmeyi hedefliyor. Bu sezon Fenerbahçe'de 46 maça çıkan İrfan Can Kahveci 18 gol ve 12 asist ile oynarken Osayi ise 39 maçta 4 gol, 6 asistlik performans sergiledi. Jose Mourinho eski yıldızını istiyor. Yeni sezonda şampiyon olacak bir kadro kurmak için düğmeye basan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da devam ediyor. Orta sahaya tartışılmayacak bir takviye yapacak Kanarya rotasını İngiltere'ye çevirmiş durumda. Krunic ile gelecek sezon devam etmeyeceği konuşulan Kanarya'nın, yeni teknik direktör Jose Mourinho'nun Pierre-Emile Hojbjerg'e kancayı taktığı öğrenildi. Fenerbahçe'nin sportif direktörü Mario Branco'nun 28 yaşındaki Danimarkalı yıldızla görüşüp anlaştığı gelen haberler arasında. Kanarya, Tottenham kulübüyle de futbolcu için çok yakın bir zamanda masaya oturmaya hazırlanıyor. Bu sezon Tottenham'da 39 maça çıkan futbolcu kariyerinde 440 maçta 29 gol, 30 asist üretti. 18 milyon euro bedeli ve bir yılda kontratı olan oyuncu Southampton, Bayern Münih, Schalke ve Augsburg'da da top koşturmuştu.
Ali Koç'tan Ferdi açıklaması. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, katıldığı canlı yayında Ferdi Kadıoğlu ve transfer için konuştu. Ali Koç yaptığı konuşmada, "Ferdi, Süper Lig'de bu sezon en çok süre alan oyuncu. Müthiş bir istikrarı var. Benim ilk yurt dışı transferim. 10 numara diye transfer ettik, şu anda sol bekte. Hem sahada hem saha dışında ondan çok memnunuz. Onun gibi bir futbolcuya sahip olduğum için gurur duyuyorum. Sezon ortasında çok ilgilenen takım vardı. Henüz gelen bir teklif yok. Ama şu anda geldiğimiz noktada, varmak istediğimiz noktada önümüzdeki sezon bizde kalması şart. 35-40 milyon olağanüstü bir şey gelirse konuşuruz. Ama Ferdi bizde çok mutlu. Mourinho ismi oyuncularda heyecan yarattı. Belki Mourinho isminden dolayı gelmeyecek oyuncuları transfer edeceğiz. Belki gitmek isteyen oyuncular gitmeyecek" açıklamalarını yaptı. Jose Mourinho'dan Memphis Depay'a veto. Fenerbahçe'ye menajerler aracılığıyla Atletico Madrid forması giyen golcü oyuncu Memphis Depay önerildi. Fenerbahçe yeni teknik direktörü Jose Mourinho, yıldız isim hakkında kararını verdi. Jose Mourinho, Atletico Madrid'den ayrılacak olan Depay'ı düşünmeden reddetti. Portekizli çalıştırıcı Manchester United'da Hollandalı oyuncuyla birlikteydi. Mourinho, performansını yetersiz bulduğu Memphis Depay'ı 2017 Ocak ayında Manchester United'dan göndermişti. Bu sezon takımıyla 31 maça çıkan Depay, 9 gol ve 2 asistlik performans sergiledi.